Keşke pusmayarak, gerçekten bileğinin hakkıyla full rush oynayarak, böyle full face to face oynayarak kazansaydı da helal olsun diyebilseydim. Ama maalesef ki diyemiyorum. Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'deyiz. Sarısınız video çekmiş like yapmayı de açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Let's go diyoruz. Bugün abi bana yorumlarda birisi YouTube Shorts'a video attığımda yorumlarda birisi bana böyle bir meydan okuma tarzı bir şey yaptı. Şu an yana koydum onları. Şimdi o kişiyi hemen alayım yanıma. Neredesin lan? Bitti oğlum, bitti bitti. V S atacağız onunla. Selam. Bir dakika. Mikrofon. Aa, mikrofon kapalı gözüküyor. Neyse tamam. Kurkanki yazayım.
Two hours later.
Ben öyle yok yenildim videoyu atmayayım falan öyle bir kişilik değilim. Yenildiysem de yenilirim abicim. Yenilirsek de gururumuzla yenilelim diyelim. Kayma kapalı zaten, tamamdır. Kaymayı sevmiyorum abicim. Kaymayı kapat, koymaya geliyorum. Ben infolu oynayacağım abicim. Tamam. İlk killimizi aldık, mükemmel. Ben o botlara E S'yi attıracağım sana, beklesen. Bunu da YouTube Shorts attım. Hello YouTube Shorts, like atın.
Tabii efendim.
Eee üç sıfır ne oldu, hani yenilmiyordun? Aynen bak, botlara atıyorum üç E S'yi aynen. <laughs> Oy bir dakika bir dakika bir dakika. Rushlamak zorundasın bu arada. Rushlamazsan canım dolar. Mermi kalmadı ama. Gel de öldüreyim seni.
Kanki dört sıfır oldu ama yani botlara değil sana H S atıyormuşum ben. Aynen bak şu an ses kasmıyorum. Bekle bekle bekle. Bir tık geriye çekilme kararı aldım. Tabancayla girmek ne lan? En sevmediğim şey vallahi bakın ya. Akreple girdi. Aa, şans.
Aynen.
Drop shot atamadım. Drop shot atamadım. Drop shot atsaydım öldürürdüm. Çıkayım mı hadi? Sen çıkmadığın sürece ben de çıkmam. Gerçi ses bug'ı kaldırıldı ama gene de yapıyorum ben onu. Dostum hani çıkmak diye bir şey var ya hani. Acaba yüklü mü o sende o bilgi? Sonunda hani çıkmak, dışarıya çıkmak, o duvarın içinde saatlerce beklememek gibi. Benim niye skopum açılıp geri kapandı? O yumruğu sana sokarım ha. Bak sinirlenmeye başladım. Bir like atıp abone olup bildirimini de açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz.
Tamam.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bak şimdi. Ora duvarı, ben artık bunu yapmak zorundayım yani. O duvarı bir daha kendine belirleme, tamam mı dostum? O duvarı bak kendine belirleme ama o duvarı. Kendine o duvardan dışarıya çıkabilirsin. P U B G o duvardan daha fazlası var kanki bu haritada. Sadece o duvar yok yani. Birazcık daha rush oynarsan güzel olur. Hani böyle mesela face to face, anladın mı? Kanki botlara ace attığım doğruydu ama botlarla birlikte sana da atıyorum. Gerçi aynı yerdesiniz ama olsun. Aa, arkaya gidecek ama akrep çek. Kanki senden öndeyim, hala yumruk atıyor bak ama vallahi sinirlenmeye başladım. Bak sinirleniyorum ben o yumruğa, tavaya falan. Bak şimdi sağdaki duvarda. Yok şimdi geçti. Ben nerede olduğumu belli edeyim mi? Ettim. Edemedim. Abi adam her zaman tek bir yere pustuğu için nerede olduğunu biliyorum şu an. Tamam lan, bekliyorum. Vallahi bak. Bekleyeceğim. Bekleyeceğim, adamın yaptığını yapacağım. Hadi yaptığını yapıyorum arkadaşlar adamın. Yapıyorum yani, adamın yaptığını yapıyorum şu an. Bak şimdi. <laughs> Ne yapıyor oğlum, bu sesi duyuyor. <laughs> Sen bana yaparsan ben de gayet de iyi sana yaparım. Hiç kusura bakma yani. Hiç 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 hiç. Oğlum bu üç x mi kullanıyor? Aa.
Kanki ama çık oradan işte. Sıkıntı oradan senin çıkmamanda, tamam mı dostum? Giriyorsun oraya, çıkma yok. Bak tamam. Aynısını yapacağım. Gram umurumda değil. Yorumlarda pustu falan diyebilirsiniz. Umurumda değil. Umurumda değil ki ney? Vallahi gram umurumda değil. Adamın piki benden iyi. Ondan yalan yok ama çok pusarak pik atıyor. Yani bak. Abi zaten siz görüyorsunuz adamın pustuğunu.
The red team leads with thirty seconds left.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 ananı avradını s**.
Vallahi bıktım bak. Bak bir de yumruk atıyor. Allah'ım ya Rabbim. Pusuyor bir de yumruk atıyor ya Rabbim ya.
Killing spree for the
Vallahi çok bıktım. Çık kanki zaten. Ben bunu çok da yani kazandı saymıyorum. Siz sayabilirsiniz ama ben kendi atışıma saymıyorum. Çocuk çıkmadı. Vallahi çıkmıyor bakın. Bir dakika. Kanki niye duvardan çıkmadın yazayım. Duvardan çıkmadı yani. Ben çok da kazandığını şey yapmıyorum bunda. yirmi saat boyunca aralıksız bir tane duvarda pustun dostum. Ben vallahi kazandığını saymıyorum. Duvardan çıkmadım desem face to face alamıyorsun. Nasıl? Bahaneler güzel. Bak işte ya. Video kaydı var zaten, neyse. Kanka arkamdan ve pusman. Arkalaman ve pusman. Arkadaşlar ben gerçekten pustum mu? Hiç kimse pusmadı diyemez arkadaşlar buna. Çünkü duvarın arkasından yemin ederim çıkmadı bak.
Arkadaşlar, keşke e, face to face olarak kazansaydı, sıkıntı değil. Kimse bu oyunda yenilmez değil. Ben de yenilirim. Ne bileyim işte çok ünlü oyunculardan Coffin de yenilebilir, Jazzet de yenilebilir. Ama arkadaşlar, şunu söyleyeyim ki yani pusarak yenmekte bir şey yok. Önemli olan face to face'te kapışmak. Keşke hani face to face'ime çıksaydı da face to face'te kapışsaydık. Yenseydi sıkıntı değil. Ben yani yenmekten de yenilmekten de bunlar çok normal bir şey abicim. Bir insan en iyisi olamaz. O en iyinin de üstü vardır. Bu normal bir şey. Ama yani pusarak oyun kazanmak birazcık, anladınız siz zaten. Keşke pusmayarak gerçekten bileğinin hakkıyla full face to face oynayarak kazansaydı da helal olsun diyebilseydim. Ama maalesef ki diyemiyorum. Neyse, sağlık olsun. Bu oyuncuyu da böyle kabul edecek artık <laughs> pubg Mobile. Bu oyuncu da böyle bir oyuncu. Neyse gençler, umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.